Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello, Gurus. Welcome to another episode of Crypto Take. We're gonna jump into the charts for Bitcoin.
Şimdi Bitcoin'e gideceğiz.
Um, it made that decision. If you follow me on Twitter, and it broke to the downside.
Eğer beni Twitter'dan takip ettiyseniz Bitcoin kararını verdi ve aşağı yönlü kırıldı.
We'll also look at CoinMarketCap, cryptos, and the NASDAQ Monday when the markets do open.
Şimdi Kripto Market Cap'e ve Nasdaq'a gideceğiz.
Happy Halloween. Have an amazing Halloween. And don't forget the courses, the Crypto Master course is thirty percent off in the down the I do the, the special in the description.
Herkesin Cadılar Bayramı'nı kutluyorum ve Cadılar Bayramı'na özel Kripto Master kursta yüzde otuzluk bir indirim var.
Hit the subscribe button below, hit the thumbs up button so then the algorithm gets pushed by YouTube.
Abone olmayı unutmayın ve şimdi teknik analize geçelim.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now. Going to the technicals, and Bitcoin has unfortunately decided to go underneath, and it's following that red line.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve maalesef Bitcoin bir süredir içinde olduğu yükselen üçgeni aşağı yönlü kırmayı seçti.
It broke to the downside here in this rising triangle and builds pressure, builds pressure, and then it chooses either the upside and the downside.
Görmüş olduğunuz gibi paternde baskı oluşuyordu ve Bitcoin ya yukarı yönlü kırılacaktı ya da aşağı yönlü kırılacaktı.
I took the vote on Twitter. Most people were actually saying red, and at the moment it's looking like, but it didn't actually break down, which is interesting.
An itibariyle aşağı yönlü kırılmış durumda fakat o kadar da düşmedi.
It came underneath, but it didn't drop, and it's retesting now and heading back up, which is interesting.
Görmüş olduğunuz gibi retest'ten sonra tekrardan paterne dönmeye çalışıyor ki bu gerçekten çok ilginç.
So most likely it's actually gonna flip directions, but until we get back above that yet white line, I wouldn't be going long here.
Bitcoin eğer burada tekrardan paterne dönebilirse buradaki yön değişebilir.
I'd only go long if it bounces above and then heads up. Then you can go long. If it gets rejected here, then the target will be back down at nineteen thousand five hundred.
Bu durumda da long açmak mantıklı olabilir fakat reddedilirse fiyat hedefi on dokuz bin beş yüz.
It's gonna happen quickly. The stochastic, though, is oversold, turning to head up, which is kind of bullish.
An itibariyle stokastik görmüş olduğunuz gibi aşırı satım konumundaki bu gerçekten çok güzel.
So let's see what direction on the four hourly, so in the longer term time, that's in the short term.
dört saatlik grafikte yine stokastik aşırı satım konumunda ve daha uzun zaman aralığında stokastik yine yükseliyor ve Kripto Guru Bot'ta satın al sinyalini gösteriyor.
Longer term time frame also very oversold, and on the daily time frame also quite oversold at the moment. Bitcoin indicator bot also fired a buy. So let's see what direction it chooses. On the fifteen minutes, it's also heading up.
on beş dakikalığa gelirsek görmüş olduğunuz gibi retest'ten sonra tekrardan bir yükseliş söz konusu ve ikili dip formasyonu da oluşmuş durumda ki bu gerçekten harika.
So it got rejected here. It came, it got, came underneath, went back up, got rejected, and it's pushing back up, which it shouldn't do if it broke to the downside. Double bottom as well. So I'd actually go long, but again, only after it breaks back above.
Bence long açmak mantıklı fakat sadece buradaki paterne dönüp retest'in başarılı olduğu durumda long açmayı düşünüyorum.
So once it becomes above, go long from here on the bounce to head up. Then I would open a long position on Bitcoin from here, stop loss just underneath the daily, and the take profit at that top of the target on the green line, which gives us an epic risk to reward ratio trade, risking a hundred sixty-eight dollars to make one thousand eight hundred and four dollars without leverage, with ten x leverage up eighteen thousand dollars of profits, which is a very nice, um, that's a good risk to reward ratio trade.
Trade'i retest konumunda açacağım. Stop loss hemen günlük desteğin aşağısında ve kar alma hedefi de yeşil çizginin tepesi. on nokta altmış dokuz oranında şahane bir trade. bin sekiz yüz dolar kazanmak için yüz altmış sekiz dolar riske ediyorum. on x'lik kaldıraçta on sekiz bin dolar potansiyel kar.
That's the trade that I would take on Bitcoin.
Trade'in açılacağı yer yirmi bin yedi yüz, stop loss yirmi bin beş yüz elli ve kar alma hedefi yirmi iki bin beş yüz.
Here, opening the trade at twenty thousand five hundred seventy-three, only after it bounces and breaks out, sorry, twenty thousand seven hundred, stop loss at twenty thousand five hundred and take profit at twenty-two thousand five hundred.
İşte Bitcoin'deki yapacağım trade bu şekilde.
Those are the trades that I would open on Bitcoin. If you want to trade Bitcoin, underneath the video, um, down below in the description of this video, go down below, sign up to Bybit.
Siz de Bitcoin'de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You get a four thousand four hundred and fifty dollar sign up bonus when you use that link.
Kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar.
But everyone, you have to use that link down below to sign up to Bybit, the one down there.
Bybit benim trading için kullandığım ana borsa. Açıklama satırındaki linke tıklayarak Bybit'e kayıt olabilirsiniz ve kayıt bonuslarımız olan dört bin dört yüz elli dolardan faydalanabilirsiniz.
Go down in that description, scroll through, hit that link, four thousand four hundred fifty dollar bonus. And M C R T is now listed as well on Bybit, so you can buy M C R T now on Bybit down below. And none of this is um, financial advice.
Bildiğiniz gibi artık M C R T de Bybit'te.
You have to do your own due diligence. This is what I would do in the markets.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
And I've been buying a thousand dollars a day of M C R T, um, and M C R T is now listed, um, on Bybit.
Kendi tespitinizi kendiniz yapmalısınız. Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
So you can see here, let's see, based off, I think it's in under new tokens, new M C R T up.
Şimdi Bybit'e geldim ve Bybit'te artık M C R T de var.
one percent today, and I've been buying a thousand dollars a day of M C R T, and I'm going to do that again.
Görmüş olduğunuz gibi yeni tokenlara tıkladığım zaman en başta M C R T geldi ve şimdi Bybit'te günlük bin dolarlık M C R T'mi alacağım.
So I'm buying another thousand dollars at the current sell price of M C R T, one thousand dollars. I get a hundred and eleven, a hundred and ten thousand um, tokens for one thousand dollars.
Şu anda bin dolarla yüz on bin M C R T alınabiliyor ki bu gerçekten harika.
So buy M C R T, confirm that order is placed, and now it's filling.
Şimdi işlemi onayladım ve görmüş olduğunuz gibi bin dolarlık M C R T'mi aldım.
Fill the quantity, four hundred thirty-six out of a hundred ten thousand. My order is filling. I just bought a thousand dollars worth of M C R T, which is epic.
Şimdi sizlere M C R T ürünlerini göstermek istiyorum.
Um, and let's see what else we have here.
Görmüş olduğunuz gibi M C R T karakterlerinin olduğu sweatshirtler, tişörtler, ceketler hepsi çok yakında gelecek.
This is some merchandise that I was showing of M C R T. So Jack S E O team has been creating. This is some more merchandise, thirty percent off the courses for Halloween until November third, which is epic.
Yine bahsettiğim gibi Cadılar Bayramı'na özel kurslarımızda yüzde otuzluk bir indirim var.
Um, play to earn equals Magikarp, P to earn equals M C R squared. And this is what the what we need, hum, basic human needs.
Ve insanın temel ihtiyaçlarının bence en aşağısında boğa piyasası yatıyor ki ben bu fikre gerçekten çok katılıyorum.
Um, bull market underneath everything, and then on top of that, you've got the, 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 the other human needs. Thanks for a great video, James. You're going to great to see you at the event.
Videoların için çok teşekkür ediyorum King James demiş.
Speech should be great.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Um, and yeah, that's what's happening in the markets, everyone.
Evet, piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi.
I'll do the NASDAQ later today as well, and Ethereum.
Günün diğer videosunda Ethereum'a ve Nasdaq'a gideceğiz.
Thank you for watching, everyone. Hit the subscribe button, smash that thumbs up button. This is James Crypto Guru.
Abone olmayı unutmayın.
See you again tomorrow.
Ben Kripto Guru'dan James ve görüşmek üzere.